Arkadaşlar bana şiir yaz. Şiirin konusu olacak. Konu olmadan şiir yazılmaz bir. İkincisi ilham olacak. Üçüncüsü işte benim ismimle geçmiş. Ya isim üzeri olacak. Doğal şiir doğal üzeri olur. Aşk şiiri isim üzeri olur. Aşk üzeri olur. Bitki şiiri bitki ismi olur. Yani senin adın çıkmışsa şiirin içinde ben ne yapayım? Şiir isim kullanmadan şiir olmaz. Konu olmadan şiir olmaz. İlla ki bir konu, bir isim kullanacaksın ki şiir olur. Bak kış, Kasım, kışı başka, yazı başka. Kışın karı boranı, sakal tutar buz, yazın tozu dumanı, mis kokar yeşillik, akan şırılyan soğuk suları, böyle yazılı şiir. Biri çıkmış, benim ismim çıkmış. Çıkar çıkmaz bana ne de senin isminle ben bekçisi miyim ya? Allah Allah, Allah'a emanet olun, kafamı üşüttün.